Tek dertleri Bursa. Doğum yeri, köken ayırımı yapmaksızın kendini Bursalı hissedenlere, yaşadığımız kentin değerlerinin farkında olalım, çağrısı yapıyorlar, Bursa'nın daha yaşanabilir olmasını istiyorlar. Yola çıkış mottolarını ise, Bursa Bursalılarındır olarak belirlediler. İşte, bu anlayışla Bursa'da yeni bir sivil toplum hareketi olarak BuTürkBir kısa adıyla Bursa için Ayağa Kalkanlar Türkiye için Yüreği Atanlar platformu oluşturuldu. Hareketin öncülüğünü ve dönem sözcülüğünü ise kısa adı Kalbir olan Kalite Birliği Başkanı Mustafa Karaman üstlendi. Kalbir Onursal Başkanı Profesör Doktor Erkan Işığıçok'la birlikte sohbet ederken Karaman kriterlerini açıkladı. Bursa'yı dört S ile anlatıyoruz. Sahipsiz, sessiz, sahilsiz, sakin. Açılımı şöyle yaptı. Sahipsizliğinden hüzünlendiğimiz, sessizliğinden hicap duyduğumuz, yüz otuz kilometre sahiline karşın turizmden pay almayışına üzüldüğümüz, sakinliğinden mutlu olduğumuz, kalite şehri Bursa olarak adı tescil edilen bu şehir için ayağa kalkma zamanı geldi. Herkesin, sahipsiz Bursa tanımlamasıyla üzüldüğünü vurgulayıp ekledi. Siyasetin ve ticaretin dışında, her türlü menfaatin ırağında olacak BuTürkBir, sivil bir inisiyatif olarak Bursa'ya sahip çıkacak, Bursa için ayağa kalkacak. Çözüm önerileri sunup yol gösterecek, gerektiğinde yargıya gidecek. Bu noktada, Bursalıların, malı yeşil alanların kişi, kuruluş, dernek gibi yapılara verilmesine ses yükseltmeyi çalışma programına aldıklarını söyleyip belediye ve kamu kurumlarına, kimin malını kime veriyorsunuz, diye sordu. Ardından, Bursa genelinde envanter çalışması başlattıklarını ifade edip, kimin, nerede, ne kadar yeşil alanda ve hangi imar yasasına uygun olarak yeşil alanı işgal ettiğini kamuoyuna açıklayacağız. Gerekirse yargıya taşıyıp Bursa'nın yeşil alanına sahip çıkacağız dedi. Heyecanları Bursa için. Bilardo'nun altın ıstakası Bursa'da yetişiyor. üç yıl önce, Osman Gazi Ali Osman Sönmez Anadolu İmam Hatip Lisesi N D E Bilardo'yla tanıştı ve Bursa birincisi oldu. Ankara'daki Türkiye Şampiyonası'ndan beşincilikle dönüp hocası Can Ural'ı gururlandırdı. İsmetiye'nin eski muhtarı Ahmet İlkin Pilon'un torunu Eymen Şengül geçen hafta bir kez daha Bursa birinciliğine ulaştı. Şimdi de, Uluslararası Pomak Türkleri Derneği ve dedesinin desteğiyle Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyor. D O S A B iş dünyasından da destek bekliyor. Herkesin beklediği sürpriz, iki belediye başkanı A K Parti'ye geçiyor mu? Geçen yıl, yerel seçimlerde iki belediyede sürpriz değişim yaşandı. Yenişehir'de İyi Parti adayı olarak Ercan Özel belediyeyi M H P'den devraldı. Karacabey'de de yine İyi Parti adayı olarak Fatih Karabatı seçildi ve A K Parti yönetimine son verdi. Fakat belediye meclislerinde İyi Parti azınlıkta kaldığı için karar almada sorunlar yaşandı. O sorunlar da C H P desteğinin yetersiz kalmasıyla ortaya çıktı. Gelinen noktada Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel ve Karacabey Belediye Başkanı Fatih Karabatı hedefledikleri hizmeti verebilmek için yeni bir yol arayışına girdiler.
O yolda, belediye meclisinde A K Parti desteği oldu. Bu nedenle, iki belediye başkanının A K Parti'ye geçecekleri söylentisi bir süredir var. Gerçi, geçiyoruz demediler ama geçmeyeceklerini de söylemediler. Herkesin bildiği sürprizin bu hafta olmasını bekleyenler hiç de az değil. Orhangazi'de Zafer Partisi vites yükseltiyor. Zafer Partisi, kurultaydaki heyecan ve motivasyonun tadını çıkaramadan, Genel Başkan Ümit Özdağ'ın tutuklanmasıyla sert bir mücadeleye girdi. Bu süreçte, Özdağ için Silivri cezaevi önünde nöbet tutarken, bir yandan toparlanma süreci başlattılar. Bu kapsamda, Zafer Partisi İl Teşkilat Başkanı Ferit Gürsoy başkanlığında il heyeti hafta içinde Orhangazi İlçe Başkanı Yakup Yücev yönetimine konuk oldular. Gürsu'da akıllı adımlarla teknoloji dönüşümü, yapay zeka belediyede. Günümüzde, dijitalleşmenin ulaştığı noktada, teknoloji ürünü yapay zeka, yaşamın her alanına girdi. Bu aşamada, Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık da, iş süreçlerini ve belediye hizmetlerini teknolojinin en popüler kullanım araçlarından yapay zeka ile buluşturacak önemli bir adım attı. Bu da, belediyenin Ar-Ge Müdürlüğü tarafından hazırlanan B E B K destekli akıllı adımlar, yapay zeka ile Gürsu'da akıllı dönüşüm projesiyle başladı. Proje ile Gürsu Belediyesi personeli, kurumsal anlamda alacağı detaylı yapay zeka eğitimiyle iş süreçlerini daha hızlı ve çağa uygun yapacak. Daha önce de geliştirip yaşama kazandırdıklarıyla hibe ve proje rekortmeni unvanı alan Gürsu Belediyesi'nin yeni projesine Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı öncülüğünde B E B K A'nın finanse etmesi de önemli bir ayrıntı. Nitekim, belediye çalışanlarına uzmanlarca yapay zeka eğitimleri verilirken, her belediye çalışanı kendi işi doğrultusunda iş sürecini yönetme fırsatı bulacak. Her fırsatta, proje belediyeciliğini önemsediklerini vurgulayan Gürsu Belediye Başkanı Mustafa Işık, tüm yararlı teknolojileri önemsediklerini söylerken, yapay zekaya önem veriyoruz dedi. Kısa bir ara, değerli okurlar, her gün buluştuğumuz bu sütunlarda kısa bir ara için izninizi istiyoruz.